Lay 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 lay. La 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 lay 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 lay. La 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 lay. Bundan inşallah telif yemiyorumdur. Evet, The Franz Kafka'nın ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar.
Lights are wet and there's sweat on your embrace. There's one other thing I dare. Lights are out and there's time to your embrace.
Bu ne? O direkt oyundan çıkıyor herhalde. Oo, küçük ekran alındır. İnşallah <laughs> görüntüde saçma sapan bozukluklar olmamıştır. Ama hemen bir geliyorum. Bir kafamın üzerine görüyorsunuz Nuri'ymiş. Onu düzeltip geleyim. Geldim arkadaşlar. Bu kadar düzeltebildim. En azından öncekinden biraz daha iyidir. Şimdi en son bayağı bakın şeyde kalmış, seviye seç var. Nereye ilerlemişiz lan en son? Gölge bulmacasını falan yapmıştık. Orada kahveye bakalım. Evet. Köpek var. Kuşlar var. Peki sırada ne var? Burada kimse yok anlaşılan, yanılmışım. En son Ağustos'ta oynadığım için arkadaşlar şey yapamadım o yüzden. Peki sırada ne var? Ne olabilir? Bakalım ne varmış? İpucu var mı? 2 dakika sonra ipucu. Bir dakika, yürüyebiliyor muyuz? Yok. Bunları uçurdum. Evet. İyi günler. Bu tuhaf davet için affınıza sığınıyorum. Ancak ben farklı bir hikayenin karakteriyim ve fazla dikkat çekmek istemiyorum, demiş. Sizinle buluşmak istedim çünkü Kesto Kap'ta. O ne lan? Kesto Kap'ta çalışmanız için davet edildiğinizi size bildirmem söylendi diyor. Amerika'ya gidiyormuş.
Melih bak uçuyorsun. New York, Amerika United States America.
Biz nerede yaşıyoruz ki Amerika'ya gidiyoruz? İngiltere'de falan mı yaşıyoruz? Ya da İtalya. Bir saniye. Neden bahsettiğinizi anlayamıyorum. Bunlar ne demek oluyor? Kestok'u hayatında ilk defa diyorum. Ben de ilk defa diyorum. Bu arada Franz Kafka nerede yaşıyor falan biliyor olabilirsiniz. Fransa'da olabilir, bilmiyorum. Ben bilmiyorum, araştırmadım da yani. Sadece oyununu oynuyorum. O yüzden nasıl bilmezsin gibi şeyler o dönmesin lütfen. Kurum mali zorluklarınızı ve nişanlınızla durumunuzu biliyor. Kesto Kap tüm sorunlarınızı çözecek diyordu. Benim nişanlım mı varmış lan? Benim niye haberim yok bundan? <laughs> Bu oranlar çok saçma. En iyisi döneyim. Hoşçakalın. Nereye döneceğim ben? Merak etmeyin, sizin için her şeye karar verildi bile reddedemezsiniz. O ne lan? O ne? Zorlu iş yaptırılıyor. Bu ne yaratık? Burası nasıl, buraya nasıl geldim? İçinde tuhaf bir his var sanki hipnotize edildim. Olabilir. Uyanabilmem için bilinçaltımdaki sorunlarımı çözmem gerek. Bilinçaltımda bu mu varmış benim? Bu tuhaf mekanik silahın mermisi yok. Cephane bulmam gerek. Tamam. Şimdi bununla ilgili bir ipucu vardır bir yerde. Arkadaşlar ilk ipucu geldi. Gizli gizli A harfi falan varmış bir şeyin içerisinde. Onu bulmamızı istiyor. A harfi nerede var? Şunu mu kastediyor? Üçgen. Bir dakika. Üçgen içinde gizli A varmış. Bir üçgenliğin içine bak diyor da hangi üçgenlik? Ha, şimdi de M harfi diyor. Ha. İpucu oymuş lan. Arkadaşlar dur şimdi. A harfi üçgen. M harfi amma yazmamız lazım. Am. Ulan çok zor yalnız ya bu bulmacalar. Ha. Amma yazıyor burada. Cephane demek yani anlamı. Tamam, verdim cephane. Allah'ım yarabbim, bu gerçekten hani ben de etrafta A falan arıyorum. Bu çok absürt bence de. <laughs> Kim geldi? Bir tane dede geldi. Biletinizi görebilir miyim? Evet, çok güzel. Savaş ortamında. Nasıl dedik, bitti bu bölüm. Biletinizi görebilir miyim? Ha, uyuyormuşuz lan, trendeymişiz. Nasıl, neler oluyor? Tuhaf bir rüya gördüm. Hipnotize edildiğime eminim. Bir saniye, trende miyim?
Gelirimizi çaldı. Ve hiç merak etmeyin, gereksiz olaylarla sizi uğraştırmadan Amerika'ya varacağız. Siz hiçbir şeyi merak etmeyin. Aa, bizi bayıltıp Amerika'ya göndermişler. <laughs> Neden bahsediyorsunuz? Ne Amerika'sı? Treni hemen durdurun. Eve dönmek istiyorum. <coughs> Sesim gitti. Bu mümkün değil efendim. Ekspres trenimiz durmadan yola devam ediyor. Bak özellikle ekspresi koymuşlar ki durmamızı engeller. En azından mektup yazabilir miyim? Demiş dedim Ferice'ye. Ferice miymiş bizim eşimiz? Mektup çoktan yazıldı efendim. Tek yapmanız gereken imzalamak. Hayda. K. Yani imzalıyoruz. Şu an ne yaptığımın şeyinde değilim ya. Şu K'yı bozduk ama. İpucuyu sağlam şekilde vermiş. C, H, Ş'yi çevir. A, E. Ha, ince oranmış lan. T. Tamam neyse. Zaten işin içinden çıkamazdım o ipucuyu görmesem. Evet. Ha, burada baya baya okumak yazı var. Track ticket biletimiz. Kaan'ın Ferice'ye mektubunda sevgili Ferice, şans eseri ve koşullar gereği bir maceraya atıldım. Hem absürt hem de gizemli bir macera, anlaşılan bir süreliğine Amerika'ya gidiyorum. Tuhaf olduğunu biliyorum fakat birkaç gündür yoldayım ve bu belirsiz ve huzursuz edici yolculuğun mali sorunlarıyla baş etmemde bir fırsat olabileceğine inanmaya başladım. Not, en azından bize ailenin gönlünden geçtiği gibi gösterişli bir düğün düzenleyeceğim. Anladım. Nişanlımız. Burada biletler var. Bilet pulları galiba bu. Ve bölüm 2. Kavrayış. Evet. Şimdi neye kavruyoruz? Nereye göstersem oraya gidiyor. Güzel. Dur bakayım bu kez nereye gidiyor? Buraya mı gidiyor? Benim buraya yönlendirmem lazım. İnşallah bu doğru yöndedir. O zaman bunu böyle yapacağım. Ama olmaz ki ya. Böyle yaparsam nereye gidiyor? Aa, mantıklı. Şöyle git bakayım.
Sen de düz git. Düz gitme. Şöyle git. Şöyle git sen. Vay yaş. Çözemedik lan. Abi pardon ya. Ne güzel ayarlamıştım. Tüm olay bozdu. Bu hep buraya bakacak. Buraya tersten gelirse şey olacak diye. Buraya bakacak. Önce bunu diğer türlü yapacağız. Çözdüm sanırsam. Bak diğer türlü yapacağız. Tamam mı? Ondan sonra şöyle gelecek. Heh. Şimdi böyle yapacağız. Bu aşağı inip böyle geçecek. Bu sabit bu tarafa bakacağı için. Bak birinci adım, ikinci adım, 3, 4, 5. Aynen öyle. Aynen. Üçüncüsü. Aynen o da öyle bakacak değil mi? Çözdüm ya. İpucuya gerek kalmadı. Ben çözdüm orayı. Bu da böyle gelmesi gerek. Heh. Tamam. Zor arkadaşlar bunların şey. Bu arada yukarıdan ışığı kısmak için kullandığım şey gidiyor. Kayıyor nedense. Şimdi burada şöyle bir durum var. Yine ne yemek mi vereceğiz sen orada? Heh, şöyle kırarım bunu. Hadi ha gayret. Heh. Uğraştırma bizi ya. O ne lan, bir tren o nasıl bir fantezi lan? Hayda. Kaç dakika oldu bu arada video arkadaşlar? Ben yavaştan şey 25 dakika olmuş. Dur bakalım. Şu kısım bitecek mi bilmiyorum da. Olmadı ben burada bir yerde bitireyim. Gemi uçtu lan, içinden şeyler çıktı. Paraşüt gibi şeyler çıktı. Uçtu gitti gemi.
Baya baya gidiyoruz. Şöyle bir şey yaptığımızda kaldığımız yerden devam edebiliyor muyuz? Aynen edebiliyoruz. Arkadaşlar bu bölümün burada sonuna geldik. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Daha fazla bu tarz videolar gelmesi istiyorsanız takipte kalmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.